Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk ek atama olacak mı sorusunu cevapladı. Hemen haberimizin detayına bakalım. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bugün atama bekleyen öğretmenlerle görüştü. Bakanımız Ziya Selçuk ek atama olacak mı sorusunu cevapladı. Bugün Kahramanmaraş'ta atama bekleyen bir grup öğretmen Bakan Ziya Selçuk ile görüştü. Görüşmede öğretmenlerle samimi bir ortamda sohbet eden Ziya Selçuk, öğretmenlerin taleplerini dinledi. Talepleri için uğraştıklarını belirten Bakan Selçuk, ek atama sorusuna şu cevabı verdi. Atama bekleyen bir öğretmen adayı, Sayın Bakanımız 20 bin atama beklentilerinin altında kaldı. Ek atama istiyoruz, ek atama olacak mıdır diye soru yöneltti. Bakanımız Ziya Selçuk öğretmenlerin bu talebini haklı bularak destek olduğunu belirterek inşallah olacak cevabını verdi. Bu cevap bile öğretmenlerin umutlanmasına yetti. Öğretmenlerin ek atama talepleri için Bakan Ziya Selçuk da büyük mücadele veriyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Atamanın 20 bin olarak açıklanması tamamen mali durumlarla alakalıydı. Milli Eğitim Bakanımızın ek atamayla alakalı söylemiş olduğu cümle çok önemli arkadaşlar. İnşallah olacak cevabını verdi. İnşallah ek atama olur arkadaşlar. Çünkü 20 bin beklentilerimizin çok altında kalmıştı. Bizler 60 bin beklerken 20 binle neredeyse hepimizin morali bozulmuştu. İnşallah ek atama gelecek arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız da bu yönde bir açıklama yaptı. Biz bunu temenni ediyoruz. Biz bu süreçte sizlerin yanında olacağız ve son dakika haberlerini hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizler de Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız atama ile alakalı, atandıktan sonraki süreçle alakalı bilgileri kanalımızdan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.